Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES oynuyoruz. Kameraya. Hem beyler, ne haber lan? <laughs> Şimdi kamera açacağız. Durun beyler, masa çekelim. Şş, Efe sen çek. Efe sen çek. Ve şimdi arkadaşlar selamun aleyküm Balıkesir'den. <laughs> Ve şimdi Efe de burada. Merhaba da.
Merhaba.
Ee, işte YouTube'da bir PES çekelim dedik. Ve şimdi onun takımı burada telefonla oynuyor. Ben, ben de tabletten oynayacağım. Ve takımlarımız da şimdi Efe bir maç atacak klasmanda. Yani PES'te bir maç atacak. Eğer o kaybederse ben yenersem onun bir karakteri siliniyor. Yani forvet dedim, forveti siliyor direkt.
Evet.
Ne, kim varsa karıştırıyor tabii.
Evet.
Dedim ki topu açalım önce.
Ama şimdi şey yapalım.
Topumuz var bir tane black ball.
Aynen, sen topu aç.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Hadi, İnşallah bir şey çıkmaz.
Bir şey çıkar oğlum. <laughs> Neymar!
Neymar!
Neymar çıktı arkadaşlar. En istediğim Neymar.
Oha, ekran görüntüsü al.
Dı dı dı. Ve şimdi Neymar'ımızı bir basmayalım mı?
Ben Muslera'mı basacağım.
Muslera'ya basarsın zaten sen ancak.
Ben Muslera'mı yedeklere koyacağım.
Nasıl?
Yedeğe koyacağım.
Arkadaşlar şu anda Muslera'yım.
Muslera'yı koymayacağım. Bu maç koyacağım ama silmede koymayacağım.
Neymar nerede lan?
Silmede belki şu botları koyarım. Nereden biliyor? He?
Hayır, öyle koymak yok.
Nereden biliyor?
Hayır. Bunları ve şeyleri baş yedekleri koyacaksın sadece.
Yedekleri falan. Hakan'ı koymayacağım.
Hakan'ı koyma tabii.
Muslera'yla Hakan'ı koymayacağım.
Neymar'a basıyorum arkadaşlar.
Bas. Bana ne? Oha, adamın bir sürü antrenörleri var. Ben de basacağım.
Muslera'na bas sen.
Tamam. Nereden basıyorduk unuttum, takımından.
Arkadaşlar takımım da arkadaşlar ilk defa PES çekiyoruz.
Ha, şimdi oyuncular. Ben
Balıkesir vallahi güzel. Yarın da Çanakkale'ye gideceğiz buradan gezmeye.
orada da video çekersin artık.
doksan altı oldu.
Oo.
Ve şimdi bir zıpla.
Ben Muslera'mı yüz yapacağım.
Nasıl yüz yapılıyor mu?
yüz yapabilirim. yüz yapılıyor oğlum.
Ve şimdi zıpla Neymar, durma Neymar, ağla Neymar.
Bastırma Neymar. Bir sürü.
Benim de bir sürü oğlum.
Bir sürü, bir sürü, bir sürü.
Bir sürü bir sürü bir sürü. Al al dayan ye.
yirmi tane basacağım. Muslera'ya.
Ben Neymar'ı oyunu alacağım ya. Cristiano Ronaldo yerine Neymar'ı koyacağım.
Söyleme, söyleme.
Neden?
Söyleme.
Görüyorsun oğlum zaten.
Ya ben kendime bak.
Ronaldo yerine Ronaldo. yüz olmuyor.
doksan üç oldu Muslera.
Benim Neymar'ım doksan altı oldu oğlum.
Benim benim şeyim yüz bir.
Arkadaşlar böyle olsun.
Bakın benim Ronaldinho'm da var. Gösterilmiyor.
Gösterilmiyor.
Kamera almıyor.
Hadi arkadaş.
Bak şuradan serbest bırak yazıyor. Bak oradan.
He öyle mi sizce? Hayır ya, hayır ya.
Evet.
Çok kötü ya. Ben bak arkadaşlar Neymar'ı daha yeni aldım.
Ozan Kabak'ı niye koydun?
Ozan Kabak var arkadaşlar. Kabak, kabak.
Benim bir sürü sözleşmem var.
Hadi.
iki yüz tane, beş yüz tane.
Hadi oynayalım artık.
Tamam biz seninle mi atacağız?
Hayır biz teker teker dedin ya. Maç çekmeden.
Ne? Aksiyon mu?
Aksiyon maçtı.
Ne diyorlar oğlum?
Sesler çok geliyor. Gül ses.
Babamlar çok gülüyor ya.
Aynen ya.
Bir de bir de denk gelirsek ikimiz. Aa, sana niye Juven, bana niye Juventus gel?
Bu ne arkadaşlar?
Abi biz takımımızı, sen Fenerlisin ben Galatasaray'ım, öyle yapacaktık. Unuttuk.
Hadi arkadaşlar maalesef. Artık böyle oynayacağız kardeş. Arkadaşlar siz hayır.
Kapatak videoyu.
Hayır ya olmaz. Oynayalım. Arkadaşlar maalesef sizin kulağınız ağrıyacak. Yukarıdan aa diye sesler geliyor. Hadi bakalım. Ay, at bakalım maçı bakalım. Arkadaşlar en, en son üç hafta önce atmıştım videomu.
Ben başladım.
Yani yirmi dört falan gün.
Ben de keşke şeyimi getirseydim ya. Tutamaçımı böyle koyardım.
Artık yapacak bir şey yok. Bu arada yeni dövme yaptırdım burama da siz göremiyorsunuz.
Yapacak bir şey.
Bakın.
Göster şöyle bak.
Oo adamlığım.
Tamam. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar şimdi maalesef ben tek ya yok ya şöyle oynarım ben.
Ha, öyle oynayabilirsin. Ben pek gözükmeyeceğim.
E, gözük gözükmüyorsun.
Gözüküyor muyum?
Ben oynayamıyorum çünkü.
Sen niye öyle oynuyorsun?
Arka ne yapayım?
Birazcık yakınına çek. Kanka.
Dur bekle.
Ben taç kullanıyorum. Dolunay dolunay.
Mbappe! Gol! Gol!
Gol attı.
Mbappe! Junior Mbappe!
Adam Genius. Genius Mbappe. We.
Arkadaşlar Efe'yi de görün biraz kardeşler gibi.
Aha.
Bir daha bu arada kardeş falan değiliz.
Akardı.
Kardeş falan sanmayın bizi. Hop.
Gene sancak ikizler.
İkiz falan da değiliz oğlum ha.
Kanalımızın, kanalımıza abone olmayı unutmayın bu arada. Değil mi?
Oğlum evet, abone olun.
Yes, dışarıya attı.
Abone olun ve like atmayı kesinlikle unutmayın bak. Abone olmayı unutmayın.
Şey, abone olmayanları ne yapıyoruz?
Abone ol de demiyoruz da abone olanlara yorumlarına kalp atıyorum.
Dövüyoruz. Evet, abone olanlara.
Ve yorum atanlara da kalp atıyorum.
Videoyu beğen, beğen, beğenenler candır.
Beğenen beğenen
Beğenmeyenler cancıktır.
o ne lan?
Değil mi?
Evet.
Tabanca ve maske endişelendirir, gururlanır.
Lan şarkı sö- gol yedi.
Anne, gol yedim. Gol yedim. Oh, başım kaşındı. Ha?
Mbappe.
Hmm, namazı kurtardım.
Arkadaşlar İnşallah yenilmem ve ne olur ye yenil
İnşallah yenilir Kaan.
İnşallah Efe yenilir. Efe yenilir de şu Muslera'sını silsem ya.
Hayır. Muslera'mı koymam ki.
Koyacaksın, öyle bir şey yok. Koymak zorundasın yani.
Şey, sarı toplu Muslera'mı koyarım.
Yo, siyah koyacaksın. Yedek yedek yedekte var mı sarı?
Yedekte var sarı Muslera.
Tamam, o zaman onu koyabilirsin ama sileceğim yani illa.
Kaleye koymayacağım ki onu. Başka bir yere koyacağım.
Hayır. Gol yedim.
Ben yemedim.
Gol, aa, gol de.
Gol yedi.
Mbappe.
Mbappe o da. Ben Mbappe'mi aldım yedeğe.
Hayda.
Mbappe'mi yedeğe aldım ben.
Yandın o zaman.
Niye?
E, forvette kim var şu anda?
Benim Muslera'm vurdu.
Forvette kimin var söyle.
Forvet'te kim? yüz bir Ronaldo'm var.
Sen şimdi yanmadın mı ama? Onu silersen ne olacak?
Bak, yüz bir Ronaldo. Gol yedin mi?
Gol attım oğlum.
Mbappe. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar maalesef bu böyle çekebiliyoruz. Başka avantajımız, ev çok sıcak.
Aynen. Ev sıcak.
Ve o yalan söyleme lan.
Yanıyor kırk altı.
O kadar sabah otuz, otuz yedi gibiydi.
Ama sabah kırk altı idi. Değil mi? otuz, otuz sekiz, otuz dokuzdu.
Arkadaş
Ben pazara gittim kırk beş.
yok artık lan. O kadar da değil.
Sane! Sane!
Hayır sakın.
Gol değil. Ama gol atıyordum.
Offside.
Gol! Hayır!
<laughs> Direkten.
Gol kendi kalesine! Mbappe.
Göreceksin. Mbappe'mi aldım oyuna.
üç bir oğlum. E sen niye gol attın? Mbappe'yi de almamış. <laughs>
Falcao'm var.
Falcao mı aldın ama ama?
Falcao aldım.
Falcao'yu sileceğim senden.
Koymayacağım ki.
Çakal tabi, Ronaldo'yu da koymayacak.
Ronaldo'yu koyacağım.
Gol.
Başka Ronaldo'm var. Sıkıntı yok. O da yüz iki. Ama oynatmıyorum.
Gol! Oha.
Oo.
Onu Manchester...
Oha. Kim attı? Messi. Genç Messi. Oha. Çok kötü attı.
Gitmiyorsunuz değil mi?
Ne?
Gitmiyorsunuz değil mi?
Yok.
Arkadaşlar sen bir sorsan istersen.
Yok, gitmiyoruz. Gitmiyoruz. Onlar çay içiyor.
Arkadaşlar gitme.
Gitmem inşallah.
Yani ya. Bam bam. Mbappe gibi.
Falcao girdi oyuna.
Mbappe.
Uf. Abi Ro. Hı hı.
Kardeşim. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Herhalde ben kaybedeceğim ya.
Ben kaybeder.
Hadi be, kaleci tokatladı.
Oğlum. Bir şey şey bir şey diyeceğim.
Gol! Kaleci tuttu.
Şeye baksana takımına sen bir.
Neye?
Takımına baksana bir.
Adamın mı?
Hayır, yedeğine bak bir. Yedeğine bak bir.
Yedeklerim şunlar ya.
Muslera'yı koymamış.
Neyi?
Muslera siyah top var. Sarısı yok. <laughs>
Sarısı, sarısını yedeğe almadım ki.
Nereye aldın?
Dışta.
Oğlum o zaman alamazsın ki sen.
Niye alamam?
Kevin De Bruyne'ı alamazsın. İlla kaleci olacak bir tane. Yandın yani. Muslera'yı illa siyahını koyacaksın.
Benim ikinci yarı.
Benim de ikinci yarı başladı.
Seninle mi başladı?
Daha yeni ama.
Ben şeyi Mane'ye koydum. Mane. Manem doksan üç. Kaan takımın ne?
Takımım ne?
Barcelona'nın mı?
Aynen. Hatta dört bir Bar- Barcelona'yı yeniyorum.
Ben iki sıfır yeniliyorum.
Neden? Kaplumbağa deden.
Onu ben de biliyordum. Benim arkadaşım söylüyordu.
Sana mı sokuyordu hep?
Onu bütün onu bütün Çorumlular söylüyor.
Sadece Çorumlu değil ki.
Ha, öyle.
Oğlum o zaman Melih falan şey mi?
Benim arkadaşım da Çorumlu, onu hep söylüyor. Dedem kaplumbağa dedem.
Bu gol mü attı?
Yine o Messi kırk beş metreden attı.
Messi oğlum bu. Me
Bak.
Arkadaşlar.
Kaan bak. Bak.
Ar
Kaan. Kaan.
ya tamam Allah Allah maç oynuyor.
<gasps>
Oha lan. Seni Messi hat-trick yapmış.
Hileli Messi'si ya herhalde. yüz iki, yüz beş.
Hileli falan değil oğlum, ağlama.
yüz beşli o.
Tabi tabi.
yüz beşliymiş.
Nasıl? Oğlum Muslera gidecek diye üzülme. Zaten gidecekti mi bir gün.
Hadi vurdu. Gol.
Mbappe, Mbappe gidiyor. Mbappe.
Değil.
Gol! Lan üç sıfır yeniliyor.
Yeniliyor üç bire. Direkten döndü.
Bak ben kaç kaç yeniyorum.
Kaç?
Ben
Silinmeyecek o Muslera.
beş bir. Beni yani sen yenilirsen yandın. Muslera gidiyor bay bay de.
Ama Muslera diğer toplarda gelir. iki bin yirmi ikide falan. Değil mi?
Gelir.
Gelir.
Gelir belki. Ama gelmezse de yanarsın.
Çünkü ben bütün dualarımı Allah'a söyledim. Allah getirdi onu.
<laughs> Vallahi mı?
Aynı günde iki Muslera çık. Falcao! Falcao! Gol! Kanke! Golçe. Falcao attı. Falcao. Hmm.
Oğlum ben kaç kaçım bak.
üç bir, üç bir yeniliyorum.
Bu arada bir şey diyeceğim. Eğer berabere kalırsak ikimiz de oyuncu siliyoruz.
Evet, o da kötü.
Ya, ya berabere kalmamamız lazım.
Ben gidiyorum şu an Mane ile. Aldı bana.
Alır varan aklını çıkarır çaran.
Çok kötüydü.
Soğuk espri. Messi.
Bu adam neyin nesi?
Hadi be.
Oo, sıyırdı.
Kaç, kaçıncı dakika ben de kaç.
Benim yetmiş dört. Senin seksene gelecek.
Kaç kaç.
Benim üç bir.
Benim seksen üç. Hadi be.
Aa.
Yenemez.
Yenerim.
Maalesef. Bir şey değil.
Yenerim.
İki gol atamazsın sen.
Atarım. Atarsam kaç lira vereceğim lan?
İki lira. <laughs>
Düşünsene yüz tane gol atıyorum.
Atamazsın o, o dakika.
Oo, dört bir oldu. dört bir oldu Kaan.
Dört bir mi?
Evet. sekseninci dakika.
Bende de altı bir oldu Kaan. Beş bir.
Efe.
Beş bir oldu.
Lan direkten. Ve maç bitti ve beş bir yendim.
Dur bekliyorum.
Arkadaşlar şimdi Efe'yi bekliyoruz.
Şimdi sen beni göster az. Muslera!
Offside hem de.
Aynen Muslera hem offside.
Arkadaşlar şimdi Efe'yi bekliyoruz eğer yenilirse.
Ya yenersem?
Muslera bye bye, yüz bir Ronaldo bye bye.
Bence hiç bay bay olmayacak.
Arkadaşlar bu arada bu YouTube'a gidiyor. YouTube! Buna like atıyor atanlara, like atanlara, yorum atanlara, abone olanlara kalp atıyorum.
Kalp. Kalp. Yorumlarına.
Yorumlarına ve onların kanal Instagram'larına like atıyorum ve abone oluyorum ve, ve YouTube kanallarına abone oluyorum.
Ve Instagram'larına. Falcao! Benim maç bitti.
Ama bir şey diyeceğim, YouTube kanalınızı yazın. O ona göre.
Arkadaşlar yenildim.
Ve şimdi dın dın dın.
Şimdi karıştırıyorum takımımı.
Karıştır. Arkadaşlar şimdi karıştırdın mı?
Dur karıştırıyorum. Ödül aldım şu an.
Arkadaşlar ben de son bir takımımı göstereyim.
Antem'in sözleşmesi bitmiş.
Bu arada bir maçtı bu, daha böyle sık sık gelecek.
Hemen verelim. Aynen her gün bir video.
Her her gün gelmeyecek tabii ki. Her gün ayda bir değil de haftada bir gelir belki.
Ayda bir mi?
Lan! Ben yanlışlıkla maça girdim.
<laughs>
Lan!
Oha Paris geldi lan.
Dur bekle bir.
Kim var lan? Aha.
Oha!
Uf.
Arkadaşlar ben bu oyundan çıkıp geri geleceğim. Tamam mı?
Tamam çık geri gir. Ben o sırada takımımı karıştırıyorum.
Arkadaşlar ben onunla oynayamam. Vallahi o çok büyük takım. Arkadaşlar şimdi zırnağın zıt dediği yer dövmemi öpüyorum ve yukarıya kaldırıyorum.
Dövmeni
Ya çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bak bu son video değil. Onun için abone olun, like atın, bildirimleri açın. Kal- kalp atacağım sizin yorumlarınıza. Instagram'dan abone olacağım. Instagram Instagram adınızı yazın. Kanalınızın ismini yazın. Söz veriyorum like atacağım size. Abone de olacağım.
olmayacağız.
Olacağız.
Olacağız tabii.
Olacağız tabii ki de oğlum. Ama sizin like atmanız lazım. Abone olmanız lazım ve bildirimleri açmanız lazım.
Kaç yıldır emek verdiğim adam.
Çok emek verdik ama yani.
Aynen.
beş gol atmak kolay değil yani PES'te de.
Yani.
Hadi karıştır.
Karıştırıyorum. İnan güzel aç gözünü.
Arkadaşlar şunu çıkaralım. Ve şu anda benim takımımı görüyorsunuz. Ve Efe.
Görüyorlar mı takımını?
Evet, takımımı gösteriyorum şu anda Efe. Hadi Efe hızlı yap lan. Yaptın mı?
Yaptım.
Şimdi
Dur. Onlara göstereyim, sen bakma.
gösteriyor musun?
Dur göstereceğim.
Göster. Gösteriyor mu? Santro, e, sol kanat diyorum.
Yaptım. Emin misin? Sol mu?
Kale, kaleci.
Dondurma.
Hayır ya, kaleci, kaleci değil. Ben sol forvet diyorum, sol. Sol kanat yani, sol kanat.
S L A mı?
Sol S L K.
S L K'm yok.
Nasıl? Oğlum video kapandı. Sol kanat. Yani şuralar.
Var.
Kim?
Spotel'im el birde. seksen dokuz.
Hayır, hayır bu sayılmıyor oğlum. Hayır, sayılmıyor.
Sayılıyor. Sayılıyor.
Arkadaşlar bu sayılmıyor. Hayır sayılmıyor.
Sayılıyor.
Böyle şey koyman lazım. Yerinde koyman lazım. Hadi bir daha karıştır.
He, siyah top koyacağız he.
Hayır yani yerinde koyacaksın. Sol kanat olacak. Yani yerinde yerine koyacaksın aynı yerlere.
He, tamam yaparım. Sıkıntı yok. Yerindekileri koyuyorum. Şey yapacağız bir de.
Ne?
Ee, bir oyuncuyu sildin ya, onun yedeği varsa onu da siliyoruz.
Vallahi mı?
Vallahi. Böyle bir iddia koyduk.
Bilmiyorum. Aa, bak bu arada şeyden almak yok buradan. Yedekten alabilirsin sadece. Tamam hadi buradan da al. Arkadaşlar ne olur iyi olsun. O yirmi dakika olmuş. Hadi oğlum ya yapsana onu.
Abi dur.
Yaptın mı?
Yapıyorum. Son dört beş tane oyuncum kaldı.
Kaleye kim, Donnarumma'yı koymuştun sen.
Başka değiştireceğim.
Peki forvet falan değiştiriyor mu?
Forvet falan değiştiriyor.
Hmm. Bak yerine koyacaksın kaleye.
Tamam.
Üf ya.
Son göbekteki oyuncum kaldı.
Sol mu sağ mı?
Evet, bitti. İnternet gitti lan.
Göstersen. Göstersen.
Allah çarpsın, internet gitti. Başlık ekranına dönülüyor.
Aa, göster oğlum. Hayır o hayır de.
Ok diyor.
Hayır gösterme bana. Hadi göster şuraya al.
Ne?
Göster takımı.
Abi başlık ekranına dönülüyor diyor.
Kaleci.
Dur abi, ok mu diyeyim? İnternet kesildi.
İnternet kesildi. Hmm.
Bağlanayım mı?
Ne?
Saat on üç oldu her gece.
Dur bekle. Oğlum gitsene şeye.
Yok. Evet. Ok diyeyim. Sonra tekrar gideyim. Başlık ekranına girdik.
Tamam arkadaşlar. Ama öyle ya oğlum biraz yüzlük Ronaldo falan koy.
Ben tekrar geliyorum.
Öyle şey mi olur?
Koydum.
Ne koydun oğlum ya?
Söylemem.
Hayır koymadın. Ben biliyorum.
Koydum.
Koymadın.
Koy.
Yemin et.
Güçlü birisini koydum ama.
Yemin et.
Yemin ederim.
Üçlü birisine.
Evet. Annemin internetini açmak zorunda kalacağım. Tekrar geliyorum.
Yani yüzlük mü?
doksan üçlük birisi. doksan üç.
Ee,
Düşündü bak hemen ya.
kim ya?
Giriyorum. Girdim. Dur. Başlıyor.
Şimdi sağ beke mi koymuştum bu seri?
Söyle. Dur bekle.
Ne?
Evet, takımı yönetim. Söyle. Aa, kaydetmemişim takımı. O yüzden bak yine böyle gösteriyor. Hayır bakma.
Hayır aç orayı. Lan sen hep sarı top koymuşsun. Vay çakal.
Az önce şey sarı top sen dedin ya öyle şeyi koy diye.
Siyah top koy ama böyle, yani böyle falan koy böyle.
Göbek.
Şöyle.
Tamam. Sağ.
Hani aynı takımını yapsana sen.
Bakma.
Aynı takım vardı ya.
Yapmayacağım.
Vay çakal. Ben de yapmayacağım lan o zaman.
Yapma.
Arkadaşlar ya bunu buraya alın. Evet.
Stoperim kaldı bir tek. Stoper. Evet. Şimdi stoperi de koydum. Stoperi de koydum.
Düz oluyor. Ben böyle oynayacağım artık.
Ne?
Koydum mu?
Koydum. Ne diyorsun?
Yaptım mı?
Tamam kaldı.
Ya Muslera <laughs> nereye koymuştur arkadaşlar? Arkadaşlar ses verin. Forvet mi? Sağ kanat mı? Sağ kanat mı?
Söyle bitti. İstediğini söyle.
Forvet.
Kaydet. Falcao.
Yes!
doksan üç ama yedeğim de var.
Bana ne Muslera nereye?
Efendim.
Dur, dur, durun, bekleyin bir. Videoyu bitir.
Dur anne. Bekle.
Tamam.
Efendim. Getiriyorum, sen çık yukarıya. Geliyorum. Sildim. Kaan sildim. Bak. Şimdi Falcao'yu bulmam lazım. Ama da Falcao. Kaan.
Ve Falcao'yu önünde, önlerinde siliyorum. Dur bekle ben. Evet, elveda. Kralım.
Oo, bayağı para aldım ha.
Oğlum benim.
Neredesin anne?
Arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Çok oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.